Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Ee, bugün arkadaşlarımızla görüntülü aradık. D C oynayacağız.
doğruluk mu cesaretlik mi? Hadi hadi.
Başlıyoruz. Çevirin.
Ben çevireyim. Çevir. Ee, Emre bana soruyor. Çünkü bu
Emre sor.
Ee, doğruluk mu cesaretlik mi?
doğruluk.
Hmm.
Doğruluk.
Gel.
Sevdiğin biri var mı?
<laughs> Tamam.
Sabır.
Hadi yenisi. Çevirelim.
Çevirin.
Biz de çevirici gibi oldu. Çevir. Dur bekle. Dur. Tamam. Ee, Irmak Aleyna'ya soruyor.
Evet, sor Irmak.
D mi C mi?
D.
Ee, ne diyeyim şimdi?
Kopya vermek var.
Tamam. Hiç hocana yalan söyledin mi?
Hiç hocama yalan söylemedim.
Hani ödev yaptım falan filan.
Hayır.
Söyledi.
Söylemedim mi? Sen benim hocam nereden bileceksin?
Ben biliyorum.
Tabii tabii.
Hadi.
Söylemedim.
Çevir.
Söylediysem de tamamlayıp tekrar hocaya vermişimdir herhalde. Evet.
Kafam yok. Kafam var.
Çeviriyorum.
Burada. Emre yapma.
Tamam.
Ee, bir dakika, ben Emre'ye soruyorum. Tam çapraz.
Yine mi?
Ne yapalım? <laughs> Başka türlü soru gelemez ki. Dört kişiyiz. Evet Emre, D mi C mi?
C. Cesaretlik.
Hmm. Balkonda benim adım Emre, yaşımda yaşın kaçsa onu söyle.
Dokuz.
Tamam.
Evet Emre yüksek sesle bağır, duysunlar seni.
Arkada Arkadaşlar şimdi balkondan bağıracağım.
Herkes onu parmakla gösteriyor. Hadi kalk kalk.
Ne yapacaktım?
Adım Emre, yaşım dokuz.
Adım Emre, yaşım dokuz.
Bağıramıyor. Parmakla gösteriyorlar şu an Emre'yi.
Gerçekten mi?
Evet. Şuradaki bir tane adam.
Adam durdu durdu.
Tamam, devam edelim.
Evet hadi. Çevir.
Ee, dur, böyle olunca bir daha çevirelim. Maalesef boş geliyor. <laughs>
Ben Nehir'e soruyorum. Nehir'cim D mi C mi?
Um, C.
C de cesaretlik de.
Cesaretlilik.
Hmm, cesaret, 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 cesaret. Irmak'a de ki seni hiç sevmiyorum. Senin gibi kardeş istemem. <laughs>
Ama o zaten duydu bunu.
Olsun söyle.
Senin gibi kardeş olmaz olsun. Betersin manyak.
<laughs>
Tamam, bu bir şaka
Bir dakika dur.
Kırmızı gibi.
amaçlıydı.
Arkadaşlar bu se arkadaşlar bu seride komik videoların gelmesini <laughs> istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın hadi.
Çeviriyorum.
Çevir.
Bununla çevrilmiyor. Bununla çevireceğiz. Onu da.
Kaç tane kolonya var ya?
<laughs>
Oo üç.
Boş.
Dört de var ama onu getirmeyeceğiz. Bununla çevirelim, en mantıklısı.
Hı hı.
Ee, ben Aleyna'ya soruyorum.
Sor.
Ya aklıma geldi. Ben kimse. Dört kişilik kısa video oluyor. D mi C mi?
Evet sor. D.
Hmm.
Ama cesaretlik dedi.
Tamam ya.
D mi C mi?
D. Doğruluk.
Tamam. Orluk. Kaç defa e, yani hayatında birine yalan söyledin?
Kaç defa yanlış söyledim. İki.
İtiraf et, ettiklerini sayma.
Tamam.
Kime?
Biri anneme, diğeri sana. Ama <laughs>
Videodan sonra görüşürüz Aleyna.
ama sana okulda söylemiştim. Voleybol oynamıştık yani.
İyi tamam. Görüşmüyoruz. <laughs> Evet, çevir.
Arkadaşlar telefonu açıyorum.
Hı.
Bana Hı. Aleyna, Irmak'a soruyorsun.
Irmak, D mi C mi?
Uykum geldi.
C.
Hmm.
Cesaretlilik.
Ablanın saçını çek. <laughs>
Aa, yapma.
Hadi. Dön Nehir, saçlarını göster kameraya.
Hadi. Ama hızlı çek.
Saçım kopmazsa iyiydi.
<laughs>
Evet, benim saçımda bence peruk varmış. Koptu saçım. Başım acıyor.
Travma geçiriyor.
Hayır, Bir dakika.
Çevirin.
Tamam, çeviriyoruz. Bence. Çevir. Bu yeşil de çok yakıştı ekrana.
Ee, yeşil senin rengin sonuçta.
Ben Emre'ye soruyorum.
Sor bakalım.
Cesaretlik.
Evet, Emre sonunda ekrana girebildi. Evet, Emre D mi C mi?
C.
Cesaretlilik. Daha ne olabilir ki? Hmm.
Her şeyi yaparım.
Annen, annen nerede? Bu
Bebeğin yanında uyutuyor. İkisi de uyuyor.
hmm.
İçeriye gidemeyiz.
Ben de varım burada.
İçeriye gidemeyiz.
Televizyonu aç kapat hemen.
Ne?
İçeriye gitmemiz yasak.
Of, başka?
Balkonda kalıyoruz.
Balkonda bir şey.
Saçımı çekebilir.
Yok.
Allah Allah.
Ya şey yapmasın ya.
Aa.
Arkadaşlar saçını çekeyim mi?
Çekme. <laughs>
Canlı yayında mısın soru soruyorsun.
Hayır. Canlı yayında değilim.
Evet. Tamam. Ee, bu sefer değil ki. E,
Hayır ya, demek olmasın. Ben e, Irmak'a senin saçını çektiriyorum.
iyi tamam. Ee, Aleyna'nın saçını iki kere çek.
Yaptırmak olsun. Yapmak, yaptırmak.
İki kere mi?
İki kere.
Ne?
Aa, Emre'cim.
Ne?
Emre yavaş çek. iki yüz lira vereyim sana.
Oo, dur dur dur. Burada şey var. Bir hile var.
<laughs>
<laughs> Aleyna'nın başı kopmuştur.
Acıdı mı?
<laughs> Acaba. <laughs> Ama ağrıdı birazcık.
Evet bence de.
Evet hadi.
Gözün doldu lan. <laughs>
Çeviriyorum. Aleyna ablası yine bana soruyor. Ya dur bir daha çevirelim.
Telefonu açıyorum.
Bu haksızlık habire aynı şey olamaz.
Telefon rahatmış. Kafamı koyuyorum.
Ya çevir Allah aşkına ya.
Telefonun içine girdim.
Irmak bize Aleyna, Irmak sana soruyor.
Çıktım.
D
Sor Irmak.
İçindeyim.
mi C mi?
Çıktım.
Emre sessiz ol. C.
Ne diyeyim?
Emre ile ilgili bir şey diyebilirsiniz mesela.
Hayır, saçım olmaz.
Zevkle yaparım.
Ee, ne diyeyim? Çok iyi. Doğru. Emre'nin hiç kitaplarına bir şey yazdın mı?
C, C, D değil.
Ha, tamam o zaman. Emre'nin bir tane boş defteri var mı?
Yok. <laughs>
Lan normal resim defteri de mi yok?
Dolu.
Vardı okulda.
O zaman
Evet. Emre ile ilgili bir
Ben bir kere onu
okuma kitabı var mı?
şeyler yapabilir. Ne?
Okuma kitabı.
Var.
Tamam, bir tanesinin son sayfasına küçük bir karalama yap.
öğretmen kitabına yapma sakın beni var ya.
Bir tane kitap getir Emre'cim. Ama seninkinden. Ya da ben seçeyim, ben seçeyim.
Tamam arka...
Emre'nin kitabı.
Ar
Kitabı alıp geliyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ablam kitabımı aldı geldi.
Evet. En arka sayfasına, en arka sayfasına bir karalayacağım.
O benim değil ki. O benim değil ki.
Bu senin Emre'cim, ne benim eve? Ne? Sonra silersin.
Sakın yapma.
Bu videoyu YouTube'a
Bakın.
Sakın yapma.
yükleyin ilk ben.
Öğretmen gidecekti o.
Mesela
Sileriz.
Yemin ederim öğretmene gidecekti.
kocaman Emre yaz. Bir şeyler yaz.
Siliyoruz. Evet, bu da yapıldı.
Yapacak bir şey yok.
Hani göster.
Üzülme. Kitabın çok iyi bir insandı.
Ama
<laughs> Evet, çevirin.
ben gittim.
Oraya ben geçerim.
Hayır.
Emre oraya geç, sen geçsene. Hadi ya. Emre hadi.
Çevirdik. Ee, Emre olmadı. Emre bana soruyor. Ama sormuyor.
Emre sor.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
<laughs>
Emre bana soruyor.
Ay!
Arkadaşlar düzeltip geliyoruz. Arkadaşlar küçük bir aksilik yaşandı, düzelttik. Devam ediyoruz.
Azıcık yana git, arkadaşlar görmüyor. Tamam. Arkadaşlar buradayım.
En son
Selam.
En son Emre sana soruyordu.
Emre ablama soruyordu.
Sor.
Bence bundan sonra bitirelim videoyu çünkü çok fazla aynı kişi.
Alo. Alo.
Sil ya.
Ee, arkadaşlar e, bu videonun buradan sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.